İçişleri Bakanlığı'na personel alınacak. 1772 kişi alınacak. Peki nasıl başvuracağız ve detaylar nedir? Kısa bir video çekmeye çalışacağım. Daha önceki videolarımda yavaş konuştuğum hakkında olumsuz yorum aldım. Hızlıdan size bilgi vereceğim. 25 Ocak'tan 29 Ocak'a kadar başvurular sürecek. Başvurular 22 Mart ve 08 Nisan tarihlerinde sözlü sınav var arkadaşlar. Bu tarihlerde siz sözlü sınava çağrılacaksınız. 5 katı sözlü sınava çağırıyor. 1772'nin 5 katı sözlü sınava çağrılıyor. Ve en son en yüksek puan alandan en düşüğe kadar sıralanarak çağrılıyor arkadaşlar. Puanınız yeter yetmez bilemiyorum tabi. Bakanlık Merkez Teşkilatı'na arşiv uzmanı, avukat, çözümleyici, programcı, büro personeli, mühendis kadrolarından bilgisayar, harita, makina, elektronik, elektronik mühendisi, tekniker, harita, şehir plancısı alınacak arkadaşlar. Tek bunlar mı? Ön lisans, orta öğretim ve lisans olarak herkes başvurabilecek pozisyonlar var arkadaşlar. Bakanlık Taşra Teşkilatı'na ise merkez değil de Taşra Teşkilatı'na avukat, mühendis, programcı, tekniker, teknisyen, büro personeli ve çağrı karşılama personeli alınacak arkadaşlar. Değişik illerde değişik kontenjanlar açılmış arkadaşlar. İçişleri Gov.tr'den bunların detaylarını indirme şansınız da var. İl il kadrolar belli arkadaşlar açılacak. Peki maaşlar ne diye soracak olursanız destek personelleri 3254 lira alıyor. Büro personelleri 3470. Tabi bu zamdan önceki fiyatlar. Avukatlar 5300, mühendisler yine 5800'lerde alıyor arkadaşlar. Çağrı personelleri değişiyor yıl bazında. Teknisyenler yine değişiyor. Hepsi değişiyor arkadaşlar yıl bazında aldıkları ücret. Çözümleyici ve programlayıcıda da mesleki tecrübede sormuş arkadaşlar. Yavaş yavaş mesleki tecrübelerde sormaya başladı ÖSYM ilanlarında, kamu personeli alım ilanlarında kurumlar sormaya başladı arkadaşlar. Şimdi nasıl şart koşmuşlar? 60 puan ve üzeri tüm adaylar başvurabilecek. Lise, ön lisans, lisans olarak. Yine 5 katı çağrılacak, bunu söylemiştim. Önemli fonksiyonlardan bir tanesi de büro personeli lisans, ön lisans başvurabiliyor. Çağrı personeli yine hakeza aynı şekilde.
Başvuru şekli İçişleri.gov.tr adresinden, internet adresinden yer alan bir form var arkadaşlar. Ön lisans, lisans, orta öğretim ilgili formu indirip dolduruyorsunuz elektronik ortamda arkadaşlar. Farklı formları doldurmayın. Üçünün de formu farklı. Yine İçişleri.gov.tr adresinden, internet üzerinden indirebiliyorsunuz. 25-29 Ocak'ta sınav duyurusu bölümünde yayınlanacak bu form. E-Devlet şifresiyle erişip elektronik ortamda müracaatlar kabul edilecek arkadaşlar. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacağı için E-Devlet şifresi tanımlamanız gerekiyor. Yoksa varsa da onu kullanacaksınız arkadaşlar. İş talep formunu elektronik ortamda doldurduktan sonra ilgili formu indirip hatasız eksiksiz bir şekilde tamamlayanlar arkadaşlar bilgilerimi kaydet tuşuna basıyor. Bilgilerini kaydediyor. Bilgilerinde eksiklik veya hata olduğunu fark edenler ise 29 Ocak 2021 saat 5.30'a kadar bu bilgileri güncelleme şansı var arkadaşlar. Bazen soru gelebiliyor. Bilgilerimi yanlış girdim. Bu şekilde olan arkadaşlar da başvurunun bitimin tarihine, saatine kadar güncelleyebiliyorlar. Yoksa güncelleyemiyorlar. Adayların başvuru aşamasında Bakanlığımız Personel Genel Müdürlüğü'nün diyor. Personel.içişleri.gov.tr internet adresinden personel kimlik kartı sekmesinin, yani öyle bir sekme var. Personel kimlik kartı sekmesinin personel kimlik kartında kullanılacak fotoğraf standartları bölümünde yer alan özelliklere uygun olarak çekilmiş fotoğrafı oraya yüklemesi lazım. 600'e 800 bu normal vesikalık fotoğraf şeyidir. Bunu yüklemeniz lazım. Başvuru tamamladıktan sonra 29 Ocak'ta 2021 tarihinde 5.30'da kapatacağından arkadaşlar bu başvuru yaptığınız formu çıktısını almanızı uyarıyor arkadaşlar. Başvurular değerlendirilecek. 5 katı aday çağrılacak. Sözlü sınava çağrılacak. Sınava katılmaya hak kazanana ait bakanlık ve merkez teşkilatına ilişkin katılım listeleri 5 Mart 2021 tarihinde de İçişleri.gov.tr adresinde yayınlanacak arkadaşlar.
Sınav yerleri, sınav tarihleri de ilgili bakanlık sayfasından yine yayınlanacak arkadaşlar. Birli bir komisyon yapıyor arkadaşlar. Giriş sınavının şekli ve usulü diyor. Sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi 50 puan. Bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade etme yeteneğine 10 puan vermiş. Liyakati, temsil kabiliyeti, tutum ve davranışlara göre uyumluluğu 10 puan. Özgüveni, ikna kabiliyeti 10 puan. Genel kültür ve genel yeteneği 10 puan. Bilimsel ve teknolojik gelişmeye açıklığı konularında 10 puan olmak üzere 100 tam puan üzerinden değerlendirilecek sözlü mülakatta. Biraz geniş bir çerçeve oluşturmuş arkadaşlar. Ben şöyle bilgilere tekrar bakıyorum. Siz de yorumda sormak istediğiniz sorularınız varsa bana yazabilirsiniz. Teker teker dönmeye çalışırım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Talep olursa canlı yayında açılır.